Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan sonra bir video çekeceğiz ve bugünkü videomuz makyaj konu olacak. Yazın çektiğimi şu an tekrar çekiyorum çünkü yazın çektiğimi gizliye almak zorunda kaldım. Şu anda tekrardan çekiyorum çünkü sözüm var. Birincisi Gizem'in aldığı hediyelerle, ikincisi de yeni aldığım bazı ürünlerle. Fondöten olarak şu Wet n Wild'ı kullanacağım. Şimdi bunu o kadar çok dikkatli sürmemiz gerekiyor ki çünkü çok fazla kaçınca hiç doğal durmuyor. İstanbul'da çok fazla sürmüştüm yanlışlıkla, tabii hiç bilmediğimden ötürü. Bir dakika. Göremiyorum, şahane. Neyse. Ne göz kararıyla. Çeneme sürmeyi unuttum. Çok güzel, neyse. Bu videoyu çektikten sonra Instagram için replik videosu gelecek. Genelde fondöten kullanan bir insan değilim ama bunu çok az sürdüğüm için fazla bir abartılı durmuyor. Sadece bir canlılık falan veriyor yani. Çok sıkıntı olmuyor. Bunun adını bilmiyorum ya. Şöyle bir şey göstereceğim. Evet, şimdi gelelim Gizem'in aldıklarına. Şu Revelation'dan. İsmi yanlış söylüyor olabilirim. Ben bu ismi çünkü doğru düzgün söyleyemiyorum. Lila'yı kullanacağım. Açıkça söylüyorum, dün yapmıştım. Çok güzel durdu. Çakallık yapıyorum. Şimdi gelelim rimelimize. Göstermeden yalnız direkt açıyorum. Essence'ın siyah olan maskarası. O kadar hızlı hızlı yapıyorum ki nedenini bilmiyorum. <laughs> Neden bu kadar hızlı yapıyorum hiçbir fikrim yok. Evet. Şimdi allık kısmına geliyoruz. Gratis markasına ait. Numaran kaç? beş yüz on üç Rose Petal. Petal. İngilizce full yok. <laughs> O yüzden yüzde doksan beş yanlış söylüyorum. Hafif bir toz pembe, gayet tatlı, şık.
Canlı gözüküyor demiştim. Bunu da gene hiçbir şey göstermeden direkt açıyorum ama ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bunu Gizem almadı ama Gizem de bu rujun başka bir numarasını almıştı. Ben şu anki makyajıma bunu yakıştırdığım için bunu sürüyorum. Gene Gratis markasına ait. Numaran kaç aşkım? beş yüz yirmi iki. Gratis markasına ait. <laughs> Ve beş yüz yirmi iki oradan bir şeyler bulun arkadaşlar. Kitty Tongue diye bir şey. Evet. Makyajımızın burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sivilcemi görmezden geliyorsunuz. <laughs> Sivilcemi hiçbiriniz görmüyorsunuz. Makyaj videom buraya kadar da hoşça kalın. Sevgiyle kalın.